Evet arkadaşlar, çiçek ekimi, toprak yenilemesi bitti. Şimdi kamerayı çevirerek çiçekleri size daha yakından göstereceğim. Evet, gördüğünüz gibi çiçeklerimiz. Bu çiçeği çoğu kişi tanır. Çiçeğin ismi Sayısleme. Çiçek gördüğünüz gibi kırmızı renkte ama bu çiçeğin her rengi var. Bu ise Massangeana Filamentosa Yucca. Bu ise onun bir büyüğü. Yani gördüğünüz gibi yabancı çiçeklerin ismi bile havalı. Tekrar ediyorum. Massangeana Filamentosa Yucca. Ama çiçekçilerde buna kısaca Yucca deniyor. Bu ise Benjamin olarak tanınıyor. Oysa ki tam ismi Ficus Benjamin Daniella. Gördüğünüz gibi <laughs> bu çiçek de yabancıdır. Bunun da ismi bizim isimlerden havalıdır. Bu ise paşa kılıcı. Buna peygamber kılıcı da diyorlar. Bu çiçek yani Türk insanı tarafından tanınır. Bu çiçeğin olduğu evlerdeki kişiler ev sahibi olur diye de bir inanış var. Bu ise yine herkesin tanıdığı aloe vera. Gördüğünüz gibi ev biraz kirlendi. Tam salonun ortasında böyle çiçek ektik. Olsun, sıkıntı yok, temizlerim. Böyle işte.